Yolda gelirken ismimi düşürmüşüm kafamdan.
Adınız Erdal İlker Gencer. Öğretmensiniz. Soyadınız Gencer.
Bilim adamısınız.
Ressamsınız.
Basketbol oynuyorsunuz.
Biz proje grubu açtınız.
Pazartesi ve Perşembe de bize kontrolü koydunuz.
Uslu hayvan yaptırdınız. Bana iPad tablet al dediniz. Uslu hayvan yaptınız.
Bize
Uslu hayvan yaptınız. Ben baykuş oldum.
Karakterlerimiz uslu hayvan.
Çok eğlencelisiniz.
karakteriniz
Düz mantıklı değilsiniz. Eğri mantıklı. Yani eğlencelisiniz.
ressamsınız.
Komiksiniz.
Bütün hayvanları çizebiliyorsunuz. İçin uğraştınız.
Bizim için video anlatıyorsunuz.
Bu son diye bir T V kurdunuz.
YouTube kanalınız var.
YouTube kanalınıza çok eğlenceli şeyler atıyorsunuz.
R P G oynuyorsunuz.
Madagaskar öğretiyorsunuz.
Dokuzlu sudoku yapıyorsunuz. Dokuzlu sudoku.
Bize çarpmayı öğretiyorsunuz. Bizim için altınları icat ettiniz.
Basketbol öğretiyorsunuz.
Bizim için, bizim için bu sınıfı aldınız.
Karate öğretiyorsunuz.
Bize görevler veriyorsunuz.
Evet.
Dinozorlar yaptınız. Adımız dinozor oldu.
Dinozorlar haberleşme merkezini kurdunuz.
Var var neler yaptınız?
Biz,
Bir sürü.
bize oyunlar getirdiniz.
Bize bize şapkalar getirdiniz.
Çok ama çok eğlencelisiniz.
Söyledik.
Bir de şakacısınız.
Dersleri komik anlatıyorsunuz.
Gözüne çıkartıyorsunuz.
Bize müzik açıyorsunuz. Bize bedende basketbol oynamayı öğretiyorsunuz.
Şapkalarla karakter yaratıyorsunuz. Mesela bir tane şapka takıyorsunuz, sonra da onunla karakter taklidi yapıyorsunuz. Bize bilardo açtınız.
Bize rol yapmayı öğrettiniz.
Bize görevler verdiniz. Bize travma yaptırdınız.
Bize çizim yaptırdınız. Çizimimiz daha da güzel oldu.
Daha güzel resim çizmeyi öğrettiniz.
Duygu öğrettiniz. Bize spor öğrettiniz.
Sonra da bunlardan alıyoruz.
Bir tane.
Altın.
Basket atana da bir altın veriyordunuz.
Basketbol en güzel şey. Na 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 na. Basket topu kocaman ve turuncu. Cu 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 cu.
Karate öğrettiniz. Süper bir öğretmensiniz.
Süper birisiniz.
Artık hafızam yerine geldi. Her şeyi hatırlıyorum. Bay bay.
Bye bye. Bu güzel videoları izlemek istiyorsanız daha fazla yorum yapın, abone olun ve like atın, bildirimleri de açın. Bildirimleri açınca zaten yeni yüklenen videolar geliyor. Ee, izlemek istiyorsanız bildirimleri açın, abone olun, like atın, yorum yapın. Hoşçakalın.
Bir dakika, bir dakika. O da kim?
Sizsiniz.
Sizsiniz.